Dünyanın en iyi saç uzmanları sizin için geliştirdi. Siz de çok sevdiniz. Elidor'u Türkiye'nin en sevilen saç bakım markası seçtiniz.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch. I wanna hold you so much. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
Çekilin kardeşim. Ne yapalım? Selamünaleyküm kardeşlerim. Ben memleketimin gençlerinin saçlarını halis mulis kalıp sabununa emanet ediyorum. Mesele öyle ecnebi şarkılarla bir o yana bir bu yana kaset etmiş kuzu yavrusu gibi dolanmak değildir. Mesele memleketimin o serin rüzgarlarına saçlarını bırakmaktır. Biz kalıp sabunucusuyuz kardeşim. Kalıp sabununun rengine kokusuna aşığız ulan. Ya benim memleketimin sabunu bile Avrupa'nın sabunundan bir başka kokuyor ya. Kardeşlerim, sizlere şunları söylemek istiyorum. Benim yediğim pekmez, gittiğim Antep, duvarda resmimiz, annemde ismimiz vardır, herkes akıllı olacak. Bizler Anadolu kitabını yazarken onlar kırtasiyeden A dört kağıdı alırdı. Sözümü Nihat Doğanizm gazetesiyle bitirmek istiyorum. Bir insan üç şekilde doğar. Bir, sezaryenle doğan. İki, normal doğan. Üçüsü Nihat Doğan.